Mercanların başarısı. Çok çok eskiden sıcak denizlerin birinde mini minnacık milyonlarca hayvan yaşarmış. Bu minicik hayvanlara mercan denirmiş. Mercanlar sayıca çokmuş, çokmuş ama o kadar küçük ve güçsüzlermiş ki o hızla azalıyorlarmış. En küçük balıklar bile onlar için birer canavardan farksızmış çünkü. Mercanlar korku içinde belki de yüzyıllarca yaşamışlar. Ama günlerin birinde genç bir mercan boyundan posundan beklenmeyecek bir davranışla ortaya fırlamış. Sevgili mercan kardeşlerim demiş. Bizler denizaltı ülkesinin sayıca belki en çok ama yine de en güçsüz canlılarıyız. Ama bu güçsüzlüğümüz bence birleşmememizden ileri geliyor. Hepimiz kireç yapmayı biliyoruz. Belki birimizin yaptığı kireç şu koca deniz sularında yok olur gider. Ama milyonlarca mercanın aynı yere aynı anda kireç döktüğünü düşünün. O zaman ne olur? Bizler için sağlam bir yuva, öyle değil mi? Milyonlarca mercan ağızları bir karış açık bu sözleri dinlemiş. Sonra da olur mu ki, başarabilir miyiz bu işi diye hep bir ağızdan bağırışmaya başlamışlar. Genç mercan, elbette başarırız. Hem canım denemekten ne çıkar demiş bu kez de. Doğru ya, denemekten ne çıkar? Milyonlarca mercan el birliğiyle bir yuva yapmaya karar vermişler sonunda. Hemen o gün genç mercanın 1, 2, 3 demesiyle salgıladıkları kireci aynı yere dökmüşler. Bir de ne görsünler? Bir karış boyunda bembeyaz bir duvar göz açıp kapayıncaya kadar yükselmemiş mi? Hepsi birden sevinç çığlıkları atarak yeniden işe girişmişler. Birkaç gün sonra tıpkı bir ağaç dalını andıran koskoca bir evleri olmuş sonunda. Minicik mercanlar bu dal dal kireçten evlerinin içinde sevinçle dolaşıyorlar. Artık bizi kimse yiyemez, bize zarar veremez diyorlarmış. Gerçekten evleri çok sağlammış. Ama bembeyaz oluşu birçoklarının hoşuna gitmiyormuş. O yüzden de bir mercan, elimizdeki kırmızı boyayla evimizi boyasak ne dersiniz arkadaşlar deyince hepsi kabul etmiş. Yine başlamışlar hızla çalışmaya. Epey yorulmuşlar, terlemişler ama sonunda kırmızımsı, turuncumsu, pırıl pırıl parlayan evlerini görünce bütün yorgunluklarını unutmuşlar.
Oradan geçmekte olan bir balık dallı budaklı, göz alıcı kırmızı renkteki mercan evini görünce şaşkınlıktan duralamış. Birkaç kez mercan evin çevresinde dönmüş. Ama onu hiçbir şeye benzetememiş. İşte o anda da 100'e yakın mini mini mercanın hızla yüzdüğünü görmüş. Ağzının suyu akmış balığın. Aman ne iyi, şu mercanları yiyip karnımı doyurayım demiş. O da ne? Mini mini mercanlar bir anda o dallı budaklı kırmızı şeyin içine girip gözden kaybolmamışlar mı? Balığın suyu akan ağzı bu kez de şaşkınlıktan bir karış açık kalmış. Aman tanrım, bu koca şey meğerse mercanların eviymiş. İyi ama minicik mercanlar nasıl yaptı bu evi diye kekelemiş. Onun bu şaşkın halini gören deniz lalesi nazlı nazlı sallanmış. İnanmıyorsun değil mi balık kardeş? Önce ben de inanmazdım. Ama mercanların bu evi nasıl yaptıklarını gözlerimle gördüm. Milyonlarcası bir arada gece gündüz çalıştı demiş. Balık bir kez daha dolaşmış kırmızı renkli, dallı budaklı mercan evini. Sonra da anlaşılan bundan sonra mercan yemek yok. Boşuna dememişler birlikten kuvvet doğar diye demiş. Haberi öteki balıklara da ulaştırmak için hızla oradan uzaklaşmış. Evet çocuklar, birlikten kuvvet doğar.
Sizler için Milli Eğitim Bakanlığı hazırladı.
Mercanların başarısı. Çok çok eskiden sıcak denizlerin birinde mini minnacık milyonlarca hayvan yaşarmış. Bu minicik hayvanlara mercan denirmiş. Mercanlar sayıca çokmuş, çokmuş ama o kadar küçük ve güçsüzlermiş ki o hızla azalıyorlarmış. En küçük balıklar bile onlar için birer canavardan farksızmış çünkü. Mercanlar korku içinde belki de yüzyıllarca yaşamışlar. Ama günlerin birinde genç bir mercan boyundan posundan beklenmeyecek bir davranışla ortaya fırlamış. Sevgili mercan kardeşlerim demiş. Bizler denizaltı ülkesinin sayıca belki en çok ama yine de en güçsüz canlılarıyız. Ama bu güçsüzlüğümüz bence birleşmememizden ileri geliyor. Hepimiz kireç yapmayı biliyoruz. Belki birimizin yaptığı kireç şu koca deniz sularında yok olur gider. Ama milyonlarca mercanın aynı yere aynı anda kireç döktüğünü düşünün. O zaman ne olur?
Bizler için sağlam bir yuva, öyle değil mi? Milyonlarca mercan ağızları bir karış açık bu sözleri dinlemiş. Sonra da olur mu ki, başarabilir miyiz bu işi diye hep bir ağızdan bağırışmaya başlamışlar. Genç mercan, elbette başarırız. Hem canım denemekten ne çıkar demiş bu kez de. Doğru ya, denemekten ne çıkar? Milyonlarca mercan el birliğiyle bir yuva yapmaya karar vermişler sonunda. Hemen o gün genç mercanın 1, 2, 3 demesiyle salgıladıkları kireci aynı yere dökmüşler. Bir de ne görsünler? Bir karış boyunda bembeyaz bir duvar göz açıp kapayıncaya kadar yükselmemiş mi? Hepsi birden sevinç çığlıkları atarak yeniden işe girişmişler. Birkaç gün sonra tıpkı bir ağaç dalını andıran koskoca bir evleri olmuş sonunda. Minicik mercanlar bu dal dal kireçten evlerinin içinde sevinçle dolaşıyorlar. Artık bizi kimse yiyemez, bize zarar veremez diyorlarmış. Gerçekten evleri çok sağlammış. Ama bembeyaz oluşu birçoklarının hoşuna gitmiyormuş. O yüzden de bir mercan, elimizdeki kırmızı boyayla evimizi boyasak ne dersiniz arkadaşlar deyince hepsi kabul etmiş. Yine başlamışlar hızla çalışmaya. Epey yorulmuşlar, terlemişler ama sonunda kırmızımsı, turuncumsu, pırıl pırıl parlayan evlerini görünce bütün yorgunluklarını unutmuşlar. Oradan geçmekte olan bir balık, dallı budaklı, göz alıcı kırmızı renkteki mercan evini görünce şaşkınlıktan duralamış. Birkaç kez mercan evin çevresinde dönmüş. Ama onu hiçbir şeye benzetememiş. İşte o anda da 100'e yakın mini mini mercanın hızla yüzdüğünü görmüş. Ağzının suyu akmış balığın. Aman ne iyi, şu mercanları yiyip karnımı doyurayım demiş. O da ne? Mini mini mercanlar bir anda o dallı budaklı kırmızı şeyin içine girip gözden kaybolmamışlar mı? Balığın suyu akan ağzı bu kez de şaşkınlıktan bir karış açık kalmış. Aman tanrım, bu koca şey meğerse mercanların eviymiş. İyi ama minicik mercanlar nasıl yaptı bu evi diye kekelemiş. Onun bu şaşkın halini gören deniz lalesi nazlı nazlı sallanmış. İnanmıyorsun değil mi balık kardeş? Önce ben de inanmazdım. Ama mercanların bu evi nasıl yaptıklarını gözlerimle gördüm. Milyonlarcası bir arada gece gündüz çalıştı demiş. Balık bir kez daha dolaşmış kırmızı renkli, dallı budaklı mercan evini. Sonra da anlaşılan bundan sonra mercan yemek yok. Boşuna dememişler birlikten kuvvet doğar diye demiş. Haberi öteki balıklara da ulaştırmak için hızla oradan uzaklaşmış. Evet çocuklar, birlikten kuvvet doğar.
Sizler için Milli Eğitim Bakanlığı hazırladı.